Herkes Allah'tan uzaklaşmış. Herkes ekonomiye yönlenmiş. Biraz da Allah'a gel bakayım ne olacak?
Abi Allah'la ne alakası var?
Kimse aç Allah'la alakası var. Kimse açlıktan ölmez.
Ekonominin abi. Hayır ekonominin Tamam abi sen laiklik kavramını biliyor musun?
Sen Allah'ın dediğini yapmazsan ezi- ne layık? Laiklik ne güzel çocuğum.
Dinle dinle devlet işlerinin ayrı yürütülmesi gerekiyor.
Olmaz hiç Allah böyle demiyor.
Abi ne diyorsun?
Devlet diyor dinle idare edilir diyor. Din devletle idare edilir diyor. Bütün sıkıntı burada.
Öyle bir şey olamaz abi. Öyle bir şey olduğu için biz şu an bu haldeyiz abi.
İşte seni seni böyle kandırdılar.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne ben sen ne ben fet
Sen kendi kendine fetva mı veriyorsun?
Din ve devlet işleri beraber mi yürütülüyor?
bir dakika bir dakika bir, bir, elini indir hocam.
Beyefendi 100, 114 surenin hiçbir ayetinde devlet idare, dinden idare edilmez.
Hocam elini indir. Hocam elini indir. Bana bana böyle dokunarak konuşma.
Din insanın bireysel ibadetidir.
Yok öyle bir şey.
Öyledir.
Ekonomi ayrıdır.
Sen Kur'an okudun mu?
Senin evet okuyorum ben.
Sen Kur'an okudun mu? Nasıl okudun ben anlamadım.
Şimdi diyor ki bak Cenab-ı Hak ey Habibim biz
Kimsenin şahsına ait değil. Hayır, hayır. Siz burada bir
Abi görüşürüz sen.
sen sapıtmışsın sen.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu çağırın bir polis çağırın ya 155.
Yıllarca, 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 aylarca konuşun arkadaşlar.
Kim sen de diyorsun? 100 senedir siz- sizin şeyiniz bitmedi ya.
Adam bir dakika adam e, özel okula gidiyor senelik 100 bin lira veriyor. Bu çocuk haklı. Sistem değişmesi lazım. Adaletsizliğin, ahlaksızlığın, soygunun bitmesi lazım. Bu çocuk haklı. Sen de haklısın. Ben de haklıyım. Dünyanın her yerinde sistem aynı. Yok.
Sistem her tarafta aynı.
Bak Türkiye'de biz iki tane daha Türkiye besleriz. O kadar paramız var.
Var.
Ama para yüzde beşin elinde. O mutlu e, güruh, güruh var ya bir dakika.
Anlıyorum ben.
Burada herkes boşuna çenesini yoruyor, boşuna geriliyor. Gerilmeye gerek yok.
Ara.
Yüzde 95, yüzde beşe çalışıyor. Dünyanın her yerinde aynı. Bu sistemi yıkmazsan, adaletsizliği, soygunu, yolsuzluğu, ahlaksızlığı yok etmezsen burada günlerce, yıllarca konuş. Hiçbir şeyi çözemezsin. Maalesef ülkemizde de bunu çözecek bir zihin yok. Ona odaklanmış bir adam yok. Sağcı olsun, solcu olsun, dindar olsun, dinsiz olsun fark etmez. Herkes kendi lüksüne bakıyor. Kendi konforunu yükseltmeye çalışıyor. Bütün hadise bu. Herkes Allah'tan uzaklaşmış, herkes ekonomiye yönlenmiş. Biraz da Allah'a gel bakayım ne olacak?
Abi Allah'la ne alakası var?
Kimse aç Allah'la alakası var. Kimse açlıktan ölmez.
Ekonominin abi. Hayır ekonominin Tamam abi sen laiklik kavramını biliyor musun?
Sen Allah'ın dediğini yapmazsan ezi- ne layık? Laiklik ne güzel çocuğum.
Dinle dinle devlet işlerinin ayrı yürütülmesi gerekiyor.
Olmaz hiç Allah böyle demiyor.
Abi ne diyorsun?
Devlet diyor dinle idare edilir diyor. Din devletle idare edilir diyor. Bütün sıkıntı burada.
Öyle bir şey olamaz abi. Öyle bir şey olduğu için biz şu an bu haldeyiz abi.
İşte seni seni böyle kandırdılar.
Hangi ayette yazıyor söyle bakayım.
Beni böyle kandırmadılar. Ben okuyorum.
Her ayette yazıyor. Kur'an'ın her yerinde yazıyor.
Abi
Seni
Ya ya yalan
ben
böyle kandırdılar.
söyleme be.
okuyorum bak ben okuyorum biliyorum.
Seni böyle kandırdılar.
Bak devletle
1923'te seni böyle kandırdılar. Güzel kardeşim, akıllı ol.
Abi ne alaka Allah'ını seversen.
Sen kendini kandırmışsın abi.
Bu dönem
Ya ha o zaman o zaman ben gidiyorum.
Din ve din ve devlet işleri birbirine karıştığı zaman
Siz aylarca, yıllarca konuşun.
Abi sonra konuşup konuşup gidiyorlar ya Allah'ını seversen.
Ben parti martim yok benim.
E, ne, kimin adına konuşuyorsun?
Benim partim yok. Ben kendi adıma konuşuyorum.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne ben seninle ben fet
Sen kendi kendine fetva mı veriyorsun?
din ve devlet işleri beraber mi yürütülüyor?
bir dakika bir dakika bir, bir elini indir hocam.
Beyefendi 100, 114 surenin hiçbir ayetinde devlet idare, dinden idare edilmez.
Hocam elini indir. Hocam elini indir. Bana bana böyle dokunarak konuşma.
Din insanın bireysel ibadetidir.
Din ayrıdır.
Yok öyle bir şey.
Devlet ekonomi ayrıdır.
Öyledir.
Sen Kur'an okudun mu?
Senin evet okuyorum ben.
Sen Kur'an okudun mu? Nasıl okudun ben anlamadım.
Şimdi diyor ki bak Cenab-ı Hak ey Habibim biz sana onlara uyarıcı olarak gönderdik, tebliğci olarak gönderdik.
Kimsenin şahsına ait değil. Hayır, hayır. Din devletle yaşanır. Senin peygamberin, bir dakika bizim peygamberimiz.
Peygam müsaade buyur. Peygamber Efendimiz aynı zamanda dev- devlet başkanıydı.
Niye devlet kurdu o zaman? Bir dakika, niye devlet kurdu? Niye?
Doğru mu?
E, o- bitti o kadar, o kadar. Bitti burada.
Peki bir dakika dur.
Burada biter. Burada biter.
Yahudi'ye göre İslam'a mı idare etti? Ortak devlet kurdular.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Yahudilerle kurulan ortak devlette Yahudiler İslam dinine göre mi idare edildiler?
La ilahe illallah. Ya bir dakika. Peygamberimiz devlet kurdu mu? Bitti bu kadar.
Kurdu ama şerri hüküm
Bu kadar.
Abi tamam şimdi bir şey diyeceğim.
devleti değil o.
Bu kadar.
O kurulan devlet
Peygamberin kurduğu devletle.
Güzel kardeşim seni kandırmışlar.
Tamam şu anki şu anki konunun ne alakası?
seni sen sapıtmışsın sen.
Ben gidiyorum acele işim var.
Tamam abi görüşürüz sen.
Siz burada bir dakika.
Sen sapıtmışsın sen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu çağırın bir polis çağırın ya 155.
Yıllarca, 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 aylarca konuşun arkadaşlar.
Kim sen de bilsin. 100 senedir siz- sizin şeyiniz bitmedi ya. Yunan kazandı diyenlerin adamısınız siz. Keşke Yunan kazansaydı diyenlerin.
Sen olmuşsun dayı. Sen olmuşsun dayı.
Git onun mezarını ziyaret et. Keşke Yunan kazansaydı diyor.
Dayı vallahi.
Bunlar bana tutuyorlar.